Ne düşünüyorsunuz Hakim Hanım?
Anlamadım.
Biliyorum izah etmesi mümkün değil. Ama hakikaten merak ediyorum. Sizce işkence var mı? Kolonya?
Teşekkür ederim.
Biraz da.
Tamam, iyiyim ben. Durmayalım böyle yolun ortasında.
Kimseyi rahatsız ettiğimiz yok. Siz kendinize gelin gideriz. Buyurun. Feride Hanım.
Efendim?
Bana çay simit borcunuz var. Arada kaynamasın.
Size hiçbir borcum yok Salih Bey.
İyi günler Hakim Hanım.
İyi günler avukat bey.
Feride Hanım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Salih Bey, ne için teşekkür ettiniz siz?
Böyle güzel bir insan olduğunuz için. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Salih Bey, iyi misiniz? Hasta mı babanız? Vefat mı etti yoksa?
Özür dilerim, sizin de sevincinizi kursağınızda bıraktım.
Salih Bey, bana anlatabilirsiniz.
Keşke anlatabilsem. Avukat Salih olarak değil ama. Siz de dinleseniz. Hakim hanım olmadan.
Anlatın o zaman.
Belki bir gün. Bir gün.